hırsızlar.
Stop. What are you doing? You're under arrest. Stand back. You're under arrest.
yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte polis memurları ihbar üzerine La Crosse, Wisconsin'daki bir Menard mağazasına gittiler. İhbarda söylenene göre otoparktaki bir aracın plaka, marka ve model yerleri bantla kapatılmış. Bu ihbarı veren mağaza güvenliği aracın içinde oturan kişinin mağazadan alışveriş yaptığını da bildirdi. Kanalımız yeni olduğu için videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız benim
<laughs> Eightborn yeni whitelistler. <laughs>
için çok önemli.
Acemi hırsızlar.
Unutmayın, sizlerin verdiği beğeni ve yorumlar bizleri daha çok motive ederek daha kaliteli ve daha sık video atmamızı sağlıyor. Bu videolar için çok çalışıyorum ve sizin destekleriniz en büyük motivasyonum. Video sonunda yorumlarınızı merak ediyorum.
Vallahi güzel videolar ha.
Hepsini okuyacağımdan ve cevap vereceğimden emin olabilirsiniz.
Hey, what's up with the tape on your car?
Is there tape on my car?
On the plate, yeah, I was just curious.
Is there? I'm so sorry.
Well, I was just curious, I don't know.
Coworkers have been messing with my car. I didn't realize it. I'm sorry.
Aa, hızlı yalan da söyledi ha.
Okay.
Yeah, I work in and they, yeah, they mess with my car. I just started a new job.
Okay. Oh, yeah. I was just driving by and I saw there's tape, so I don't know if you were aware of it or...
No, I was not. I'm, I'm sorry. I'll take it off right now.
Yeah, I can just step up quick.
Yeah. I'm, no, I stopped.
Are you waiting for someone in the store? Or?
My parents had called, so I was.
Oh.
I didn't. I don't like driving on my phone, so.
That's fine.
Ha, bu kız şimdi acemi hırsız mıymış? Hiç hırsız tipi yok ya.
You just want to take it off quick?
Yeah. Yeah, that's fine. Oh my gosh. I didn't even realize that. I drove. How embarrassing.
That's on here too. Do you want me to? It's on your decals and your...
Is it? Oh my God.
Allah Allah. Hiç de hırsız tipi yok la.
How?
Hırsız tipi nasıl oluyor abi? Vallahi beş kilometre uzaktan anlarsın.
Jesus.
Is this your car?
It is, yes.
Okay. All right.
Oh my God.
Well, then now you won't get stopped, so. <laughs>
Jesus. That that's embarrassing though.
It's all right. You have a good day.
Yeah, you too.
Yalancıya bak la. Nasıl bir yalancı la?
Yep, we'll see ya.
Bu konuşmadan sonra polis memurları kadının göremeyeceği iki yerde durarak
<laughs> Polis de demiş ki bunu bizi kandıracağı ayağına biz onları kandırak şimdi.
marketin çıkışını gözetlediler. Bu gözetleme esnasında mağaza güvenliğiyle hep irtibatta kaldılar. Bir süre sonra kameralarda görünen bu adam yaklaşık bin yüz dolar değerinde inşaat malzemesini market arabasına yükledikten sonra mağazadan kaçmaya
Allah Allah, mağazadan kaçıyor bir de bununla. Ne yapıyorlar amına koyayım? Alcatraz'dan mı kaçacaksınız kardeşim siz he? Hapishaneye malzeme mi götürüyorlar? Ne yapıyor? Bunlar kesin, ben size söyleyeyim mi? Hayal kurmuşlar. Evin altından kazıp bankanın altına tünel, tamam mı? Bunların planı o. Bunların planı o kardeşim. Evin altından bankanın kasasına tünel.
çalışıyor.
<laughs> Salak amına koyayım. <laughs>
Güvenlik görevlileri irtibatta oldukları polis memurlarına olayı anında iletiyorlar.
<laughs> Düştü bir daha bırakıyorum.
forty forty-eight is running west towards Lang.
<laughs> Oğlum bir kere olayın saçmalığı şu. Sen o kadar yüklü bir sepetle nasıl koşarak kaçacaksın? Arkadaşının girişte bekleme gibi bir planı olsa o sepeti nasıl arabaya yükleyeceksin? Saçma değil mi plan ya? <laughs> Şu an nasıl altına sıçıyordur var ya. <laughs> Hala koşuyor.
What? A, are you kidding me? Does he have a mustache on?
<laughs> Şaka bıyığımı takıyor diyor.
Stop.
Polis bağırmamış bile hani, anladın mı adamın? Çünkü kaçamayacağına inanmışlar.
What are you doing? You're under arrest.
Ne yapıyorsun sen ya falan diyor.
Your hands behind your back. You're under arrest.
Hani bak önceki videoda ellerini indir, ellerini indir. Sakın ters hareket yapma. Bunda değil, ne yapıyorsun lan sen?
Put your hands behind your back.
Stop tensing up.
You guys good?
Yeah. Yeah. What's he wearing a fake mustache?
I don't know.
Polisler adamı tutuklarken güvenlik görevlileri araçtaki kadının kaçtığını söylüyorlar.
Oh, no, I thought you were trying to hide something.
Where's that car?
Ee, kadın uzadı. Bunlar karı koca bir plan kurmuş o zaman ha. Ben size bir şey diyeyim, kadının hiç böyle bir şeyde ayağı yok gibi. Mevzu bebeden çıkmış.
Let's go get that car too.
forty-one, we have one male detained.
Matt's with it.
What's your name?
Roll. Roll on your side, man, so you can breathe.
What's your name?
Roll to your side, dude. Roll to your side so you can breathe. Now let's sit up.
<laughs> Salak amına koyayım ya.
That ain't your name. We're gonna find your name out, man. Why don't you tell us?
This is James. All right, here. Well, come on, let's get him up.
Yeah. All right, sit up, man.
Three, two, one.
Kopya çekerken daha planlı ilerliyorum. Evet, plan çok saçmaymış ya.
You got warrants or anything or what? What? Just probation?
Ha bir de şartlı tahliye.
I thought you had a fake mustache on when you were running.
Here, you wanna grab? I'm gonna grab my paperwork that went flying.
Bu kısımda adam çok rahatsız ve garip davranıyor. Sonrasında kendi söylediğinde sorunu anlıyoruz.
You all right? You all right? What? Don't reach for it.
Ne oluyor la?
What is it? Is this what you're trying
Oğlum şeyine giriyor, bir şey giriyor. Bir şey giriyor, bir şey. <laughs>
to... Is this what you're referring to?
Anladığım kadarıyla bu da çalmaya çalıştığı şeylerden biri.
Thank you for telling me. I'm gonna look down your hands. You got cigs on you?
Keep taking your breath, man.
Gözlerini böyle pörtletiyor bebe la.
Okay, hold up.
See my water bottle?
Is that yours?
Yeah.
Graham ran it over.
You ran it over?
Yeah. Yeti didn't last, man. <laughs> Could have been a great Yeti commercial if it would have survived it, but he ran her over.
Did you tuck anything in your jeans at all or no?
Deep breaths. You gotta take breaths, man.
Bu deli taklidi yapmaya çalışıyor. Hayır hayır, yorulma değil ya, hayır ya. <laughs>
Longer breaths. Hold them. Breathing fast doesn't help.
Deli taklidi yapıyor.
So if you take deep breaths, that's gonna help a lot better.
In through the nose, out through the...
Yep. Ready?
Baksana gözü oğlum.
Adam bir süre kendine gelmeye ve nefesini toplamaya çalışıyor. Adamın kondisyonunun ne kadar kötü olduğunu anlayabiliyoruz. Neredeyse hiç konuşamıyor, sürekli nefes nefese kalıyor ve gördüğünüz gibi uzun süredir kendisine gelemiyor.
Baba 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 baba.
Polis memurları bu durumda adama yardım etmeye çalışıyorlar.
Hey. Hey, you want some water? I'm I don't want you to get too much or you cough it up. You want more?
Dude, it would have been a ticket if you didn't run. Whether you're on probation or not, it would have been a ticket. You get that, right?
So, he had this.
Ana! Kaçmasaydın sadece para cezası yiyecektin diyor.
You want more?
Dude, it would have been a ticket if you didn't run. Whether you're on
Az siktir. Eşek.
probation or not, it would have been a ticket. You get that, right?
So, he had this tucked into his uh, pants pocket here.
It's probably theirs.
Yeah. This is, this is, it's kind of dangerous, but, um, you tell him to stop. Oh, you got your lights on. You know, it's obviously you tell lights.
Yeah, I turned my siren on too. She took off. I couldn't. Well, he would have got a ticket if he wouldn't ran.
Yeah, actually, yeah. Tramp, tramp.
Let me get a bag. You would have had a break if you would have just stopped. But when we got to run and chase you.
Ha, kendi kafalarında planı kurmuşlar. Demişler ki ama yine saçma. Arabanın plakası tamam mı? Arabanın plakasını kapamışlar, modelini kapamışlar. Güya kaçacaklar. Arabaya yükleme şansı yok ki.
Yeah, I'm sure you didn't know. Lights and sirens, man. Lights and sirens are usually a sign that the police are behind you.
Bir süre şüphelinin kendine gelmesini beklerken polis memurlarının birbirleriyle şakalaştıklarını ve durum hakkında espriler yaptıklarını görüyoruz.
Well, dude, you ran. It's different if, if it's like a, if it, when you're running and you got sirens behind you and then, and then we're coming after you and you kept trying to run. Like,
I didn't even see the sirens. Like I said, I
Sirenleri nasıl görmüyorsun lan?
that's, that's different.
didn't, I didn't even see the guy behind me until.
That's different, man.
See ya.
<laughs> It's done, dude. You know, survive it.
My bad. Is that you?
Yeah.
That's a crunch I heard.
Yup.
Polis memurları şüpheliyi departmana getirip standart işlemleri yapıyorlar.
Yeah, we already checked. These freaking cars, man.
Karısına ne oldu acaba? Aa bak yakalayacaklar kesin onu ha.
You gotta let it go all the way in.
Doesn't go in.
Should I go the other side?
Yeah.
There's one squad, none of them work.
Dude, it's terrible.
All right, take your time. If you face your hands, like, try and face them towards the other door, it helps.
I go. Oh, Lord.
There you go. Yeah. All right, we're going through the big doors here.
Günün sonunda James'in perakende hırsızlık, memuru engelleme ve direnme gibi kabahat suçlarıyla suçlandığı ve birkaç gün sonra serbest bırakıldığı öğrenildi.
Ha serbest kalmış.
Bu olaydan yaklaşık beş ay sonra James tekrar tutuklandı. Bu sefer bir memura saldırı girişimi, boğma, tutuklamaya direnme ve
Bebeğe bak akıllanmıyor. Deli lan bunun, gözlerde bir sıkıntı var zaten.
kamu düzenini bozmak da olmak üzere üç ayrı suçlamayla karşı karşıya kaldı. Bir sonraki olayımız dört Mayıs iki bin yirmi üçte Cloud Polis Departmanı'ndan memur Perez
Arsız ha, arsız ya, tam arsız ama.
bir perakende hırsızlığı ihbarı için Walmart'a geldi. Güvenlik hırsızı çoktan yakalamıştı.
Bu neymiş?
Kadının bir şeyler çalarken güvenlik kameralarına yakalanan görüntülerini
Ne bu, konulu odası mı? Ne lan bu amına koyayım?
polisi çoktan yakalamıştı.
Eğer polis <laughs> aramamı istemiyorsa. <laughs> Kadını zaten güvenlik yakalamış.
Kadının bir şeyler çalarken güvenlik kameralarına yakalanan görüntülerini polis memurlarına gösterdiler. Bu durumda hırsızı güvenli bir şekilde departmana götürmeleri gerekiyor.
Ağlıyor bir de. <laughs> Hırsızlık yap yakanca niye ağlarsın ya? Hırsızsın amına koyayım işte, çalmaya çalışmışsın. Otur babacım, niye ağlıyorsun?
See the tablet? Put it down.
<laughs> Onu da çalmış değil mi? Onun değilmiş.
Stand up and turn turn around. Put your hands behind your back.
Mal amına koyayım. Tenis topu mu çalmış?
They want to prosecute and press charges.
But they won't work with me?
They want to prosecute and press charges. That's what it is.
No, please.
Stay right here. Do not move.
Polis memurunun oldukça sakin ve nazik yaklaşarak işini yaptığını görebilirsiniz.
Can I get my medicine, please?
Silaha bak lan.
Can I get a cigarette with this?
I could have a cigarette.
Once we're done doing what
Once we're done, yeah, once we're doing what we have to do, I'll, we'll let you get a cigarette. Come on.
Well, can I get my other hearing aid first, please?
Let me find it, and then I'll I'll get it for you, okay?
<laughs> Let me. I I'm not allowed to pee first. I gotta
<laughs> Bu arabaya da işer bu ya.
pee so bad.
Ma'am, please sit in.
Please. But I have to
You're, I understand. It's just delaying the inevitable.
Kaçmaya çalışacak, kaçmaya. Oğlum böyle durumlardaki de inanmayın. İnanmayın ya. Bunu yapıyorsa bu kaçmaya çalışacak. Hayalindeki o filmlerde, dizilerde tuvalete gidiyor da küçücük camdan kaçıyor. Polis de hiç anlamıyor. Salak oluyor ya polisler.
Ma'am, please.
I'm never gonna see my daughter again.
Come on. This, the seat is up. You gotta, you gotta.
Kadının hareketleri ve sürekli ağlaması gerçekten pişman olduğunu düşünmemizi sağlıyor.
Yok ya, yalan, inanmayın babacım ya.
There you go. Come on. Sit. Sit the right way.
I have anxiety.
Bu durumda kadının gerçekten panik atak geçirdiğini falan düşünmüştüm.
Watch your.
Ben inanmam baba ya. İnsanoğlu, insanoğlu. Ben neler ne rolcüler gördüm ya. Benim önümde ağlayıp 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 ertesi gün saçma sapan hareket yapan bir tane bebe vardı. Hala unutmuyorum o çocuğu. Tam dayaklık amına koyayım ya.
Please, I'll do anything. Please don't take me with my daughter.
You're, you're, you're fine.
Please.
Just breathe. Just breathe, okay?
I gotta breathe. Can I get a? Can I just like to breathe? Please. I gotta,
Ma'am, you're gonna
Numaracı
I gotta
fall.
ya.
breathe.
You're gonna fall.
I have anxiety.
Okay. So I'm gonna, you're fine. I'm gonna let you sit like this. I'm gonna buckle you in after. Just sit down and relax, okay? Just breathe. Okay, all right, nothing else in here.
Did you hear what she just got arrested for too?
<laughs> Bagaja bağlıyormuş değil mi kadın? <laughs> Bugün bende bir trollük var ya. Hep saçma sapan şeyler hayal ediyorum.
Bu sırada
Hani oksijen hanımefendi bol bol.
kadını sakinleştirmek isteyen memurlar kadının çantasını kurcalayıp bahsi geçen ilaçları arıyorlar. Sonunda paketten bir sigara alıp kadına veriyorlar.
I just blackberry.
Nasıl içecekler? Elleri bağlı.
We're gonna
Polis mi içirecek?
let you smoke a cigarette, so we're gonna let you out. Need you to just listen to whatever we say, though.
Okay.
All right, come on. So, here you go.
I have my drink. I did pay for it.
<laughs> Öyle mi içirecek o? <laughs> Lan siktir git, böyle şey mi olur lan? Bu daha işkence oğlum, bu ne? <laughs>
My,
Just, you want me, you're gonna, you want me to put it in your mouth for you and then light it up?
Abi zahmet olmazsa yani. Başka türlü içme şansı yok.
I, I gotta.
I'm not gonna take you out of the handcuffs, though.
No, I, I know.
<laughs>
You got it? Okay. Here, I got you. I'll, I'll light it up for you.
Oğlum deli misin?
There you go.
<laughs>
Okay?
Oo.
I shouldn't have done it tonight.
You,
I was, I'm sober. I've been fifteen days sober. I shouldn't have done it. I just, I should have.
that's fine. You're gonna keep your shoes off for now? You're fine right now? You're good? Okay.
Yeah, yeah, I just want to pause.
Uh, okay.
I shouldn't have done it.
Yambas abone olmuş, hoş geldin. Toksik Özbekistanlı. Alin Sumenk. Ox Kok. İstihak Puding hoş geldin. Etli Ekmekçik ikinci ay. My Life onuncu ay. Vay abim selamlar demiş. Eyvallah. Layroz abone olmuş. Ahmet iki kişi abone gitmiş. Von Sanchus abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
I'm so sorry. I'm so sorry.
All right, man. Go ahead, take that.
No, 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 I'm, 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 I'm going on to I'm trying.
I will toss in the cigarette. Don't throw it on the ground here.
B Gözde altıncı ay hoş geldin.
I got your your bottle.
Uh, I, I don't think you're allowed to leave cigarettes on the
I'll throw it in. I know.
Tekken oynat abi kızını diyor. Hala Tekken diyor.
That's why I'm telling you not to toss it on the ground. Go ahead.
Yeah.
Abi nasıl içti sigarayı böyle la? Nasıl bir bağımlılıkla? <laughs> Allah Allah.
Here, give me.
I'm sorry.
Aa kaçıyor lan. <laughs> Enerji aldı harbi.
I'm sorry.
İşte iyilik yaramıyor baba, iyilik yaramıyor ya. Nasıl kaçacaksın sen o kılıkta kıyafette ya? İmkanı yok abi, o ellerin öyleyken koşamazsın ya.
Sadece kibar davranıp kadına yardımcı olmak isteyen polis
İyilik yaramıyor abi, iyilik yaramıyor.
memurları hayal kırıklığına uğruyor.
I lose everything. Please, I didn't take anything.
How many opportunities did we give you? Huh? We let you stand out and smoke, and then you're gonna
Ya bunu fırlat şimdi bavul gibi amına koyayım. At gitsin şöyle içeriye.
start taking off. Now guess what? That, that's another charge now. Get in. Get in! Step up.
Bindir şunu. Sus sen.
Buckle her.
Abi piç kurusu diyor baba.
Sit back.
Ay sit, sit back falan yapacak. Amerikan askerleri öyle yapıyor oğlum. Şey polisleri.
Polis aracındayken yol boyunca susmayan kadın departmana götürülüp standart prosedürle tutuklandı.
Please give me a chance.
Abi ne kafa ütülemiştir var ya yol boyunca.
Well, you just made it ten times worse. Why did you think running was gonna be smart?
I don't want to lose everything. I'm a good girl, please. <laughs> I just got mixed up with the wrong guy. I'll, I'll pay for everything. Why, why can't I pay for everything and, and be done with it?
Mahkemede küçük hırsızlık ve şiddetli direnme suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Bu suçların ardından altı ay denetimli serbestlikle salıverildi. İki tane küçük hırsızlık olayını inceledik.
İşine ne oldu?
Siz bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce suçlular yeterli cezaları aldı mı? Yorumlarınız benim için çok değerli.